Ayşegül napıyosun?
Misket Bowling Challenge oynayacağız.
Evet, Misket Bowling Challenge oynayacağız. Önce bir Misket Bowling Challenge'ı anlatmamız lazım. Şöyle anlatarak başlayayım. Şurada kırmızı bir çizgi göreceksiniz. Burası bizim atış yapacağımız yer. İleride de neler görüyorsunuz?
Böyle var.
İleride bloklar görüyorsunuz. Bunları devirmeye çalışacağız.
Evet.
Onlar kaç puan anlatır mısın aşkım?
Bu toka olmayanlar 1 puan. Bu ikisi pembe tokalı olanlar 3 puan. Bu kahverengi tokalı da 5 puan.
Evet, süper.
Yani en büyük puanı olan kahverengi toka.
Bunları anlattık. Peki kaç atış yapacağız? Şimdi onlardan bahsedelim. Bizim burada 3 tane misketimiz var. Bu misketlerden önce şeffaf olanla Ayşegül 3 tane atış yapacak. Ondan sonra ben 3 tane atış yapacağım. Sonra devirip devirmediklerimizi hesaplayacağız. Onlara göre kaç puan aldık diyeceğiz. Ondan sonra beyaz misketle aynılarını tekrar yapacağız. Sonra mor misketle aynılarını tekrar yapacağız. Hepsinden toplam kaç puan aldığımızı buraya not edeceğiz. Not ettikten sonra kazanan belli olacak. Bence başlayalım.
Evet.
Hemen kamerayı devrediyorum. Yarışa geçiyorum. Aldın mı misketini?
Evet, aldım.
Misket Bowling Challenge başlasın.
1 puan aldım. <laughs>
Bir puan aldın. İkinci atış geliyor.
Aa! Aa! 0 puan.
Hiç puan alamadın.
Aa! Galiba susamış.
O çok bambaşka bir yere gitti.
Oradan bir makaram aldım. <laughs>
Üçüncü atış.
Kaçıp kurtulmaya çalışıyor. İkinci atış güzel gitti. İkinci atış güzel gitti.
Ama.
Kaç tane devrildi?
Toplam 2 tane devrildi.
2 tane devrildi.
Ayşegül bu bölümden, yani şeffaf
Böyle bir şey yaptım.
olan misketten toplam 2 puan kazandı.
1,
Şimdi benim sıram. Kırmızı kurdelenin arkasına geçiyorum ve atışımı yapıyorum.
2,
Kaç devrildi?
2 tane 1 puanlık devirdim. 2 puan.
2.
Birinci atışımda. Atıyorum.
Oh!
Wow.
Hem 3 puanlık hem 5 puanlık devirdim.
Oh!
Kaç?
Oh!
Hem 3.
Hem 5 hem o devrilmişti daha önce herhalde.
3 ve 5.
Evet. 8 puan.
2, 3, 5.
Of. Çok puan kazandım Ayşegül.
5 puan.
Bir 3 daha mı geliyor? Olmadı. Bir tane. Bir daha mı geliyor? Olmadı.
Nereye gidiyorsun abicim?
Kaç puanlık oldu?
Abicim görünmüyor şeffaf diye de.
Bir puan daha oldu.
1 puanlık.
Toplam 3, 8, 9, 10, 11, 12 olması lazım.
Bir tane buraya koyalım. 12.
Tamam.
İlk turda.
Tamam.
Ay Yavuz'un çok
Şeffaf olan misketle işimiz bitti. Challenge'ımızın ikinci kısmı olan beyaz topa geçtik. Beyaz top atışınızı bekliyoruz. Atabilirsiniz. Ah. Ah. <laughs> 5 puanlığa doğru gidiyordu. Son anda kıvrıldı.
Kaç puanlık?
1.
Tamam.
kurdele yapmış.
1 puan daha.
Sıkıştı.
<laughs>
Abi başardım.
Kapıdan dışarı gidiyordu az daha.
1 puan.
Evet.
1 puan daha mı?
Evet.
Bir puan daha geldi.
2 puan. <laughs> Ağlayacağım ben. Hiç puan alamıyorum.
Hadi bakalım. Bir puan daha.
Ya. 3.
Bu kadar mı?
3 puan. <laughs>
Hemen bunları düzeltiyorum. Pardon.
Şimdi sıra babanda değil mi?
Evet, şimdi babamda. Babamın kaç puanı var? Oo.
12.
12.
Şunu da hemen düzeltiyorum. Ha, geldi.
Ben top alma işine geçeyim.
Mantıklı. Atıyorum. Hadi bakalım 5 puanlık. Aa! Aa!
Ne oldu?
0 puan.
0 çektim.
Güzel.
0.
Getir hemen 8 puan alacağım.
Doğru atamadım.
<laughs> Evet, doğru atamadım.
Ben de 0 puan aldım.
Hayda.
Yine mi 0?
Hayda. Bu beyaz top bana hiç yaramaz. Beyaz misket. Ver hayat.
Ah beyaz misket, ah beyaz misket. Çok da severdim seni. İki tane devirdim. Biri 3 puanlık, biri 1 puanlık.
4.
Toplam 4.
4.
Tamam. Şimdi sıra Ayşegül'de son tur.
4 puan. Son tur.
Mavi renkle mi?
Son tura geçtik, mavi renkli.
Evet.
Aslında mor. Pardon, mavi değil.
Yok mavi.
Mavi mor gibi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya mavi. 1 puan.
Devam.
Attım.
At bakalım. Gelmedi.
Oo.
Aa. Aa. Bu kötü gitti.
0.
Çok kötü bir atış.
<laughs> Çok kötü bir atıştı.
Son şansın.
Gönder gelsin. Güzel geliyor. Ah. Güzel geliyor. Ah.
Tam da 5'e böyle froç.
3 puanlığı da 5 puanlığı da sıyırdı.
Kaç puan aldı?
Toplam 2.
Tamam.
<laughs> 2 puan daha aldım.
Yıktın ya. <laughs>
Ayakla geçerek 2 puan aldım.
Misketle yıkamadın, ayakla yıktın.
Şimdi son tur babanın.
Evet.
Benim son atışlarım. En sevdiğim benim mor misketim.
Uğurlu mor misketin.
Uğurlu mor misketimle 5'i devireceğime inanıyorum. 5, 5, 5, 5, ha, 2 değil. 2 değil.
Kaç puan?
2.
2 puan.
Gol. Gol.
5'i devirdim.
Oo.
<laughs>
Gol. Gol.
5'i devirdim.
Kaç puan? Bir tek 5 mi?
5, bir tane 5 devirdim.
7 puan galiba.
Toplamda 7 şu an, evet.
Tam 3'e vuracak.
Kaç puan?
1.
Bunlar
<laughs> Şimdi yıkabilirsin.
Şimdi sonuç olarak
Puanlarımızı görüp bir toplam alabilir miyiz?
toplayacağım.
bakalım.
Bu senin ilk başta 12 puan.
Tamam.
12, 4, 1.
Olur mu canım? Burası 12. Burası 4, 16 eder. Burası da 8. 16, 8 daha kaç eder? Topla bakalım.
20 galiba.
Bir daha say. 16'dan sonra 8 tane say. Sesli say.
24.
24 tabii aynen.
24. Babanınki 24 puan.
Yaz bakalım oraya bir 24.
Seninkileri say bakalım.
Benim puanım
Buyur.
Hadi.
24.
Seninki kaç?
1 1 1
Olur mu canım? 1, 1 daha burası 2. Burası 3, 4, 5.
5 6 7 of 7.
Bir tane daha. Evet, 7, 7. Doğru. Kim kazandı sence o zaman?
Babam.
O zaman ben kazandım. İlk defa oyun kazanıyorum. Bir öpücük alabilirim. <laughs>
Tebrikler.
Bu oyunumuz da inşallah sizlere de güzel bir fikir olmuştur. Sizler de bu oyunu oynarsınız. Oyunu oynadığımız zaman tekrar gelip bizim videolarımızı izler, beğenirsiniz. Kanalımıza abone olur ve bizi takip edersiniz.
Biliyorum ben. Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.